Oğlum sen AD carry oynuyordun kanka.
Bota doğru clear Evet.
Ne alaka amına koyayım geçtin?
Geldim.
Ay pardon.
Bakalım. Flash atacağım. Ben öleceğim.
Belki keserim ama emin değilim ya.
Çok, çok önemli değil, flash attı o da. Kestin galiba.
Ward'um yok.
Yok yok. Adam benim Blue'ya geliyor. Top side'da.
Onu oynayamayanlar da var mı ben mesela? Aha.
Koşuyorum ona. Ama bayağı uzaktayım.
Yok, gerek yok.
Oğlum dur kes.
Oo, double kill mi geliyor yoksa?
Gerek yok abi. Bana bir tane
Oy.
Karşıya da koşuyorum.
yenge de ihtiyaç.
Oy.
Ya benim tek istediğim şey ne biliyor musun? Ya benim jungle'ım da gelsin ya da karşı jungle'da gelmesin. Herkes işte işte oynasın abi, işte ne güzel.
TSM Elwind.
I'm from Turkey bro. 5 TL daha yollamış. E-sporcular Elwind izliyormuş. Sonra TR'nin neden hiç globalde başarısı yok demiş. Ne amına koydum.
Ne alaka ya?
Sanki bu sene başladım yayın yapmaya. Daha Worlds'e bile gitmedi kimse. Allah Allah. Önceden yayın yapmıyordum. Yine başarısı yoktu kardeşim bu Türklerin.
Ben bu sene başarılı olacaklar ama inanıyorum ya. Oy.
Ne abi, ben izlerken böyle olmuyor hiç.
TSM. TSM. TSM.
Güzel abi.
Sikiyim ya. 3 kişi buradaymış.
Belki bottan bir şey yaparız ama bir reset alıyor bizimkiler.
Ene flash.
Ya belki o rünün pasifinden canım dolar tekrar girerim diye şey yaptım ama. Neyse, ninja tabi. Geliyorum onları sikmeye.
Flashları var mı acaba? Oy. Bayağıdır böyle oynarken görmedim seni.
<laughs> Nasıl ya?
Keyif alıyormuş gibi bir halim var oyundan. Suratından hiç belli olmuyor ama.
Şu an eğleniyorum oğlum. Ben böyle birilerini keserken çok mutlu oluyorum zaten. Ay.
Oy.
Koşuyorum, koşuyorum. Belki bir şeyler yapabiliriz.
Nerede koşuyorsun?
Buradayım, buradayım. Dikkatli olmamız lazım. Aa, Kaysa. Ben Kaysa'dayım.
Siktir ya.
Aa,
Keşke oraya, neyse.
kendimi öldüreceğim.
Geliyorum. Geliyorum oraya.
Buraya belki buraya bir şey yapabiliriz.
Orayı amına koymaya geliyorum.
Katarina taşır ya bu maçı.
Kenan da buranın şey yapabilir.
Tamam, sıkıntı yok abi.
Aha.
Eyvah eyvah. Karşı Kindred kireyi gibi oynuyor.
Flash'ımı harcamayacağım bu salak için.
Q, Q. Nice. Hadi oğlum Thresh. Ah be.
Bu sağlam boş yaptın az önce, hemen soru işareti.
Ah. Bunu bekleyelim.
Tamam, güzel.
Ona da, ona da.
Güzel. Baron.
Nash, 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 Nash. Şu anda izliyorum seni.
İzliyor mu?
Nash'i bırakmamız lazım, evet. O kendileri girdi.
Mal.
Aha, ne yapıyor lan o?
Okey, Nash'i bitirelim, Nash'i bitirelim.
Abi benim canım az. Geliyorum. Bitir.
Bitirdik.
Ne bu soru işareti atanlara bir şey diyordun ya.
Onları anlamıyorum abi.
Oğlum ne yapıyor? Aha.
Arkana koşuyor. Sana bir kişi daha gelecek ama kim bilmiyor. Yok, kimse gelmiyormuş.
Bende Sterak var daha. Oo, my pleasure. Teşekkür ederim abi. Çok iyi oynadın.
Ya. <laughs>
Röportaj yapayım seninle. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Sadece W ve Q'ya bastım. Şanslı.
Allah Allah. İyiyim desene oğlum. İyiyim, sikiyorum herkesi. Alo.
Yok, daha var onu dememe.
Ha.
Ah be. Neyse, ultileri yok. Ultileri yok hiçbirinin.
Aha.
Geldim. Riven burada.
Lan oğlum penta ver, penta ver.
Ah be. Öldü öldü hepsi.
Penta vermediler ya, tüh.
Koşuyorum.
Tamam, ben burada hepsini sikerim.
<laughs> Ne oldu lan?
Ben öldüm ama hepsini kestik herhalde.
Evet.
Tam biter belki.
But GBM also watching my streams. That's why he is playing so good, man. You know.
Oy.
My subs life changes, you know. Bilmiyorum. Şükrü ilgisini çeker mi acaba götürsek ya?
Ay, şu an çok genç ya. Şu an olmaz. Biraz
Ben niye böyle bir şey yaptım?
Muhabbete bak, muhabbete bak amına koyayım.
büyümesi lazım. <laughs> Harbi muhabbete bak.
Çiftleştiremeyiz değil mi? Çünkü senin kedin spastik. Aa, pardon.
Kısır kısır benim kedim.
<laughs> Spastik diyor hayvan.
<laughs> Pardon.
Lissandra'nın ulti atmasını öyle demiştim. Diyorum Burak, dayan abi. Çok da biraz dayan, biraz dayan.
Gel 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 gel.
Hold, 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 hold,
Gel gel, hepsi öldü. Stunla onu, stunla şunu.
hold, hold. Hoş geldin abi.
Aa tipi tipi tipi.
Ana ne oluyor lan amına koyayım.
Aha ölmüyorum ölmüyorum. Aa siktir ya. Tamam o da int dedi, o da int dedi. Ana flash'a bak.
Tamam abi. Alaka yine alaka.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Dövüş.
Dövüşüyorum.
Dövüş abi.
Dövüştüm. Dövüşemiyorum. Siz geliyoruz geliyoruz dedin. Neredesin?
Buradayım.
Hoş geldin abi.
Taşıdım orayı. Git yanında dur. Dal oraya, dal oraya, lanternim var. Aa.
Bak. Bak. O nasıl lantern?
Tamam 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 amına koyayım.
Adam yerinde duruyor. Yürüyemiyor kanka.
Tamam hata yaptık da amına koyayım. <laughs> Minyon yiyecek.
Vur. Hook at. Çok iyi lan, nasıl tutturdun?
Ben oyunu taşıyorum zaten 2 saattir.
La adam ölmüyor amına koyayım. Bu ne?
Tamam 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 güzel gel. Kuleyi alırız.
Koyayım.
Ne öğrettin lan?
Wave pushlamayı. Aydınlanma yaşadınız amına koyayım. Haksız mıyım? Haklıyım. Ay benim girişe bak, silence yedim. Silence hangi piç attım? Azar amına koyayım senin.
Ah be.
V pushlama öğrettin de
Giriş benim tam bir şey gibi. Heva'nın Braum oynayan support'u gibi.
V <laughs>
<laughs> Boyaltın heyecanı heyecanı yok diye daldım abi.
Yolo.
Eli mutlu. Trik mi?
Trix Trix. Şeye girmiş de Galacticos'a girmiş.
Ha, hayırlı olsun.
Oo.
Burak ölüyoruz abi.
Keseriz lan, ne ölüyoruz? Abi o Zonya ne?
Zonya. Aa ölüyoruz amına koyayım.
Tamam tamam iyi iyi güzel devam et.
Ah ölmeden önce son bir şey.
Dur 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 dur. Oraya geliyor.
Ay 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 ay.
Ay.
Neyse Word. Sorular inanılmaz gerçekten kaplan.
Konuyu değiştiriyor. Konuyu değiştiriyorsun. Konuyu değiştiriyorsun bak.
Evet evet. Bak ananı sikerim böyle.
Ay lan. Giriyorsun niye söylemiyorsun amına koydu.
Ne amını beynin diyeyim sonra güleyim nasıl?
Alo geldim.
<laughs>
Ve Zeitnot abone, Ponky abone. Ya Ragnar abone. 7'den 70'e herkes. Herkese hitap ediyoruz. Ya abi bir yerlerin kalktı. Yo, bir yerlerim kalkmadı abi.
<laughs>
Ben yanlışlıkla abone oldum. Ya oğlum niye öyle diyorsun ki? Pişman mısın? Ne istiyorsan yap. Çok mantıklı yani. 10 kat daha mantıklı abi. Hediye dediğin nedir?
O bayramda harçlık mı veriyorsun amına koyayım? Salak mısın sen?
Lan oğlum tamam da yani.
Oğlum bununla bir kalkan açıyor. Ananız anı şey yapayım ya. Ölmüyor amına koyayım.
Ne oğlum, herif taşıyor. Aha.
Aa götü kalktı piçin.
Buna da buna da buna da buna da.
Amına koduklarının.
He.
Ben Ragnar Dog izliyor mu? Ragnar Dog artık bu hafta bir cannon alır. Sonra intler. Ha, değil mi Ragnar Dog'cum? Bu hafta Sup'un kimle? Pardon, DP'nin Sup'la maçı vardı galiba sanırım. DP'de Ragnar'cım. Motor olacağınız galiba. O yüzden daha değişik şeyler oynadı eğlenek izlerken ya.